Kur'an-ı Kerim'i camide okumaya hapsetti.
Peki hocam mesela bu
Biz bunu biraz dışarı çıkardık. Nereye çıkardık? Mezarlığa çıkardık. Zaten öyle merasime bağlandı ki bunu okuması mümkün değil insanların. Bakın Emevi melaneti oralara uzanmış. Ayağını uzatarak okuyamazsın. Diz çökmeden okuyamazsın. Başın açık okuyamazsın. Abdestsiz okuyamazsın. Hayızlı kadın okuyamaz. Lohusa kadın okuyamaz. Ya sen bunu açık söylesene Nasrettin Hoca'nın cami hikayesinde.
okuma diyeceksin de diyemiyorsun.
Okuma diyeceksin de dilin varmıyor. İşte sonuçta da okumamış zaten kimse. Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisinin verdiği adlarından biri nedir biliyor musunuz? Kitab-ı Münzel. İnzal yukarıdan beşer yararlansın diye aşağı indirmek demektir. Bize ne yaptırdılar? Bunu niye aşağı indirdiniz? Yukarı kaldırın bunu. Evin en yüksek yerine astı.
Öyledir, başının üstüne taşıyacaksın falan derler.
Allah'a kafa tutarcasına ve elini sürmedi oraya. Orada durdu. Hani Batı'da mitolojik hikayelerde, Drakula hikayelerinde vardır, sarımsak asarlar. Drakula vampir gelmesin diye.
Gelmesin diye.
Aynen onun gibi bir şey yaptılar. Ya niye mutfaktaki masanın üstünde Kur'an-ı Kerim yok? Ben bunu bu millete 20 sene önce sordum.
Saygı ama efendim o.
Efendim saygı, ya saygı okumaktır kardeşim.
Hürmet gösteriyor.
Saygı bizde diyor muyuz ki saygısızlık yaparak oku. Okumak saygısızlık olur mu ya? Okumayı bir biçimde sağladığınız zaman saygının Kur'an tarafından isteneni zaten yerine getiriliyor.
Bir kitaba gösterecek en büyük saygı okumaktır hakikaten.
Evet. Ve Kur'an-ı Kerim Allah'ı yatarak, yan yatarak, sırt üstü yatarak, ayakta, oturarak, kıyamen ve kuuden ve ala cunubihim zikredin diyor. Zikir Kur'an'ın adlarından biridir. Kur'an'da zikretmek kelimesinin geçtiği her yerde otomatik mana Kur'an okumaktır. İkinci manadır öbürü.
O nereden çıktı?
Nasıl nereden çıktı bu?
Allah'ı zikredin diyor.
Efendim, tamam, müsaade buyur.
Kur'an okuyun demiyor ki orada.
Kur'an'ın adlarından biri zikir değil mi? O zaman lugavi olarak, bu benim icadım değil, bu filolojik bir gerçektir. Zikir kelimesi aynı zamanda Kur'an okumayı ihtiva eder. Nitekim Kuşadalı tasavvuf tarihinde buradan hareketle Kur'an dışında insan tertibi zikirleri tarikatının evradı arasından çıkarmıştır. Hareket noktası budur. Ve Kur'an'a uygundur. Çünkü Kur'an'ın adlarından biri zikirdir.